Herkese kucak dolusu sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir yüklememiz, kasamız var. Şöyle uğurlu satın almamız üç binle başlasın bakalım. Haydi bakalım Bonanza. Girişimiz kolay, çıkışımız olay olsun bakalım. İlk satın almaya o sarı sarı bin x'leri yakalar. Güzel bir başlangıç yapar mıyız? Doğru combo bir bin x. Güzel ekranlar kaçıyor. Çalıştırın burayı. Çarpan gelir misin? Artı beş var. Çarpan artı beş. Bonanza çarpansız geçme şu güzel katı. bir bin x olursa muhteşem olur. Artı beş olursa o da olur. iki şeker de bıraktı. Dostlar bazen oyun dolu boş yapabiliyor. Buradan istediğimiz beklediğimiz güzel ödeme gelmedi. Haydi bakalım. Bir kez daha üç bin. Bakalım bu kez olacak mı? Fazlasıyla iki şekerini gördük. Hadi be, kalplere bak, sınırda kaldı. Şeker yerine kalp atsaydın ya. Bir de dört bin deneyeceğim dostlar. Umarım Bonanza'nın açık beti burasıdır. Daha fazla boş yapıp kasamızı eritmez. Hadi be Bonanza, muhteşem ekranlar kaçmasın. Çalıştır şu güzel ekranları lan. yetmiş çarpan vardı, inanılmaz. Muhteşem bir ekranı yarım bıraktı yine. Bakalım kalan spinlerde güzel bir ödeme verecek mi Bonanza bize? Hala boş yapıyor. Burası olur mu? Bonanza çarpan artı beş. İnanılmaz abi. Yine iki şeker çarpan yok. Artı beş yok. Bir de beş bin. Haydi bakalım Bonanza. Umarım açık beti burasıdır.
Abi şu kalpleri ver be. Yine sınırda bıraktı kalpleri. Kalpsiz bonanza. yedide kalan kalpler yine. Bu kez olur mu? Erikler geliyor. Abi bırak şu yirmileri yirmi beşleri lan. Tek top halinde yüz çarpan olarak ya da bin çarpan olarak atsana. Ah bonanza. Burayı da çalıştır bakalım. Hadi bakalım son spin artı beş. bin x'i de beraberinde getirir mi? Son spin sürprizi. Haydi be bonanza, son spin sürprizi. iki şeker yine. Dostlar sanki olacak gibi bir kez daha beş bin deneyeceğim. Umarım yanıltmaz. Güzel ekranlar kaçıyor, dört spin kaldı. Hadi lan burayı döktür bari. Ver yeşilleri, karpuzları, bonanza mükemmel bir combo. Çarpanı büyüt gel lan, bin x'ini atsana kırk katı be. Bari komboyu kesme. Hadi bakalım bir artı beş daha. Umarım bu kez boş yapmaz. Hadi bir aslan parçası bin x istiyoruz, bin x. Şu güzel kata bir bin x yakışır. Artı beş bin x lan abi, çaksana otuz altı katı lan, çaksana artık be. Kalplere bakar mısın, tatlı tatlı kendini göstermeye devam ediyor. Bu kez de altıda kaldı. Son spin sürprizi. Ver elmalar, karpuzlar. İnanılmaz bir ekran. Yine yarım kaldı. Dostlar şöyle kasayı ikiye böleceğim. altı bin deneyeceğim. Sonlardan dönmüşlüğümüz çok var. Bonanza. Bakalım Bonanza bu kez yine aynı şekilde sonlardan çevirecek bizi. Artık şu bin x'leri görür müyüz? Güzel bir komboya yakalar mıyız? Şu güzel ekranları kesme. Erik, mavi. Bonanza tam yeri ve zamanı şu bin x'in lan. Elmaları verir misin? Mükemmel bir combo. Yeşilleri verir misin Bonanza? Çarpanı büyüt lan. Çarpanı büyüt be. Şu mükemmel kata yirmi beş çarpan yakışmadı.
En kötü bahis. Bu kez olur mu? Verir mi elma üzüm yeşil lan, elma yeşil be. Kalp atıyor kalp. Namussuz Bonanza'ya bak, kalp atıyor. Yine olmadı. Bir kez daha beş bin dostlar, bir kez daha. Kasamızı iki bin sekiz yüze kadar eritti. Bakalım burada kasamızı toparlar, bir de katlar mıyız? Şu güzel ekranları kesme, morlara bak lan, sınırda kaldı. Bir mor daha versene. bin x'lerini evde unutmuş Bonanza. Bu kez olur mu? Lan hadi lan Bonanza, çarpanı büyüt abi, inanılmaz, bir de ekranı kesiyor yirmi çarpanlarla. Hadi be Bonanza, bu kez olsun lan, morları patlattık lan, indirsene şu çarpanını lan. İndir lan şu güzel kata be, kırk altı katı. İnanılmaz bir şey abi. Mükemmel katlar yakalıyoruz maalesef. Büyük çarpanlar yok. yüz yirmi beş çarpanı da boşa atıyor. Bu kez olur mu? Yine yirmi beş attı. Komboyu kesme lan. Çarpanı büyüt gelsene. İnanılmaz abi, bakar mısın? elli attı, elli. Ama bir şeker kesti. Son spin. Artı beş verir misin? All in dostlar, all in. Kasayı bastık. Ya tamam ya devam. Bakalım sonlardan çevirecek mi Bonanza bizi? sekiz yüz T L'miz kaldı. Güzel bir giriş. Hadi be Bonanza, üç kaldı lan. Elma gelir mi? Yap şu bin x sürprizini artık lan. Yap şu bin x sürprizini artık lan. Şu güzel katalan bir bin x yakışır lan Bonanza. Lan indirsene lan, elli iki katı lan, elli iki katı lan, elmalara muzlara bak be. Neler kaçıyor neler. Kalpler yine sınırda kaldı, elli çarpan. Harbi şerefin yok lan senin. Harbi şerefin yok be Bonanza. Yazık oldu yazık. Dostlar kalan kasayla farm yapacağım bakalım. dört şeker ile çevirecek mi Bonanza bize? Haydi bakalım Bonanza. dört lollipop dört şeker.
Şu güzel katlara bir de dört şeker. Şöyle son kurşunu atacağım dostlar. Ya tamam ya devam. Bakalım Bonanza son kurşunu da çevirecek mi? Maalesef olmadı. Dostlar kazanma kadar kaybetmek de var bu oyunda. Önceki kazançlarımıza sayarız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.